Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 18 Eylül Çarşamba, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün İstanbul'da tek bir programımız var arkadaşlar ve 9 koşulu bir program, 83 safkanın şu anda kayıtlı olmuş olduğunu görüyoruz. İnşallah pistler değişikliği bilmiyorum. Ne yönden olur ne yönden olmaz bilmiyorum. Çünkü arada sırada yağışlı haberlerini duyuyorum İstanbul bölge taraflarını. O yüzden arkadaşlar yine her zamanki gibi pist durumlarına bakın yarışlardan önce, en azından daha iyi olur diye düşünüyorum. Gelelim bugünkü koşu programına. Günün birinci koşusu saatler 14'ü gösterirken şartlı 5 dişilere ait aprantilere mahsus 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre sentik yarışıyla ilk startımızı verelim ve 6 safkanın yer almış olduğu bugünün birinci altılı ganyanın ilk ayağında ben 3 nolu Horror, bu Torok temsilcisi Berkant Gökçe ile son güzel birinciliğiyle ve güzel formuyla bence bu grubu geçmeye de oldukça yakın gözüküyor. O yüzden ben tek olarak başlayacağım. 3 nolu Horror'u Berkant Gökçe ile. Günün ikinci koşusu Rumeli Hisarı koşusu var. Bir kısa vade 7 dişilere ait 4 ve yukarı Arapların 2100 metre sentek yarışı ve 5 safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığım zaman yine Kazberk'te iki tane Balıkan'ın, bir tane Turbo'nun evlatlarının <laughs> mücadelesini seyredeceğiz. Tabi burada Köçek bu gruba göre bayağı ağır basıyor. Çok güzel rakipleri var, sert rakipleri var. Ama ben her şeye rağmen 3 nolu Köçek'in bu Kazberk temsilcisini Özcan Yıldırım'la kazanmaya daha yakın görüyorum. O yüzden ikinci tek olarak da 3 nolu Köçek önereceğim Özcan Yıldırım'la. Günün 3. koşusu 7'li plasenin de başlangıç ayağı olan bir atyarışı.com, artık bültenlerin isimleri de buraya girmeye başladı. TJK herhalde kendi sitelerini buraya aktarmaya başladı. Şartlı bir dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusunda 10 tayın yer almış olduğu bu koşuda tabii ki tay yarışta her zaman için zorlu geçiyor. 4 nolu Kızıl Elmas'la başlayan Semen temsilcisi Erhan Akgül'le güzel hazırlıkları ve güzel çalışmalarıyla ben biraz daha ön plana aldım bu 4 nolu Kızıl Elmas'ı. 7 nolu Milalim, bir turbo temsilcisi Özcan Yıldırım'la Stefan Safkan'da yine iyi görüntüye sahip. Bence süratli yapısıyla da, gerçi burada çoğu taylar süratli gözüküyor. 7 nolu Milalim de bence iyi görüntüsüyle ön plana yazılmalı. 8 nolu Uçmak, bu Uçan Bey temsilcisi Ali Yıldız da yine iyi hazırlıklara sahip, güzel görüntülü olan bir diğer tay. 6 nolu Lave Bonita, bir kara üzüm temsilcisi Akın Sözen'le Stefan Safkan'da yine güzel görüntüsü, güzel hazırlıkları olan bir diğer tay. Ve son olarak da 1 nolu Aysoy, bir demir devam temsilcisi ama anne kanatına baktığınız zaman bir şampiyon Albator temsilcisi olduğunu görüyoruz. Güzel çalışmaları var. Bence bu safkanı dikkate alıp buraya ilave edip bu ayağı 4, 7, 8, 6, 1 olarak geçebiliriz arkadaşlar.
Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı handikap 16 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre çim koşusuyla başlıyoruz. 9 safkanın yer almış olduğu bu koşuda önceliğim 7 nolu Philus Ventus, bir Torap temsilcisi, anne kanatta da bir Velociraptor gibi gerçekten benim çok beğendiğim bir safkanın tayı olduğunu görüyoruz. Velociraptor da gerçekten bir diploid temsilcisi. Dönemin zaten meşhur atlarından birisinin tayıydı. Vedat Abiş de start alıyor. Bu safkan da bu aralar kendini toparlanmış gözüküyor. Arka arkaya iki yarışta tabela içerisinde ve bu safkan bugün bence oldukça iddialı gözüküyor. İyi durumuyla. Altınoğlu Amadeus bir Oxford temsilcisi Erhan Atlı ile start alan safkanda yine inişli çıkışlı bir grafik göze batıyor ama ben bu safkanın iyi olduğunu görüyorum. Hazırlıklar fena değil. En azından bu grup içerisinde şansı var. Altınoğlu Amadeus'un. Daha sonra 9 nolu Breaking News. Bir Karakonte temsilcisi bomboş kilosuyla Ali Kaçmaz'la son güzel birinciliğiyle iyi bir isim olduğunu, iyi bir kumaş olduğunu gösterdi. Bence güzel durumuyla da kesinlikle burada ihmal edilmeden kuponlara yazılması gereken isim 9 nolu Breaking News. Daha sonra 3 nolu Sultan Street. Bir Mendip temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alan safkanda arka arkaya 2 üçüncülükten sonra formunu yükseltmeye başladı. Bence bu gruba da dahil edip yazmamız gerekir ve son olarak da 5 nolu Winter My Love. Bir General Quartes temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alan safkanda son iki yarışını kazandı. Bu yarışta da hedefleyen bu isimde kuponlara yazıp bu ayağı 7, 6, 9, 3, 5 olarak geçmenizi önereceğim. Günün 5. koşusu şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre sentetik yarışı ve 9 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 3 nolu Engin Tron, Smart Robin temsilcisi Akın Sözen'le 4 nolu Hurricane Hart, Liner temsilcisi Halis Karataş'la ve 5 nolu Authority. Bu Authority temsilcisini de Özcan Yıldırım'la ben eşit 3 şanslı isim olarak önereceğim. O yüzden ben 3, 4, 5 deyip bayağı bu şekilde geçeceğim arkadaşlar. Geldik günün 6. koşusuna. Evet, atyarışı.com devam ediyor. Bu şartlı bir dişilere ait 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusu ve 9 tayın yer almış olduğu bu koşuda da yine tabii ki zor geçecek görüntüsünde. Çünkü bana göre tayların hepsi de birbirinden iyi. 2 nolu Atlı Queen'le başlayan bu turbo temsilcisi Ali Yıldız'la iyi durumuyla, iyi hazırlıklarıyla benim bugün biraz daha ön plana aldığım isim oldu. Altınoğlu Elvin Kız, bu yine bir turbo temsilcisi. Mehmet Ali Çelik'le start alacak olan bu safkanda yine iyi görüntüye sahip. 4 nolu Balasya, bu Gültay temsilcisi Akın Sözen'le yine iyi çalışmaları ve iyi görüntüsüyle safkan da kendini belli ediyor. 8 nolu Renkli Kız, Sakarbaşlı temsilcisi Ercan Çankaya'la yine güzel çalışmalarıyla. Bir de 9 nolu Turbo Güzeli, bu yine bir turbo temsilcisi. Vedat Abiş de yine iyi hazırlıklarıyla ve iyi durumuyla, hazır görüntüsüyle bu safkanın ön plana gelip 2, 6, 4, 8, 9 bence ayrımsız yazılması gereken taylar olarak öneriyorum.
Günün 7. koşusunda Akbatır koşusu var. Bir grup 2-3 yaşlı Arapların 1500 metre sentlik yarışı. 1 ve 13'ün ekürü oldu. 14 tayın yer almış olduğu bu güzel koşuda ben 14 nolu Yeniköy'de başlayacağım. Bu Serhan Tay temsilcisi Selim Kaya'yla devam ediyor. Son yarışında dördüncülük fena değil. Yakın ara bir dördüncülük oldu. Bir türlü öndekileri atlatamadı. Zaten o avansı verince artık yapacak bir şey yok. Çünkü çok rahattı. Yarışı kazanan da aynı bugün yarışta 12 nolu Şen Abdu. Bence rövanş almak için sahada Sentetik'te de çok başarılı koşabilen bir isim. 14 nolu Yeniköy. En azından bir güzel bir ikinciliği var. Şen Abdu'nun da 12 nolu Safkan da tek yarışı. O da kazanmış bir isim. Tabii 12 nolu Şen Abdu son yarışının tesadüf olmadığını zaten daha belki yarışlarında gösteriyordu. Bugün bakalım yine rövanşı vermemek için sahada. Ben o yüzden hiç ayrımsız 14 nolu Yeniköy ve 12 nolu Şen Abdu yazıp bu ayağa geçmenizi önereceğim arkadaşlar. Geldik günün 8. koşusuna, Galip Ekenler koşusu, bir kısa vade 8, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sertlik yarışına ve 6 safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman 3 yarış arka arkaya kazanan sertlikte ve kumda da başarılı gözüken 2 nolu Database. Bu Süper Saver temsilcisi Ayhan Kurşun'da bence bu yarışta da oldukça şanslı gözüküyor. İyi çalışmaları, iyi hazırlıklarıyla ben bu grubu da geçmesini bekliyorum. Bu kısa vade 8 yarışı kazanmasını bekliyorum. 2 nolu Database'yi Ayhan Kurşun'da. Geldik günün son koşusuna, handikap 15, 4 yaşlı Arapların 2000 metre sentlik yarışına 4 ve 14'ün ekili olduğu 15 tayın yer almış olduğu bu koşuda ben 4 nolu Gökyüzünde, 14 nolu Baba Karataş'ta ekili olan Çanlı temsilcisi Kocakaya'da güzel formuyla, iyi hazırlıklarıyla bence bu yarışı kazanmaya oldukça yakın gözüküyor. Küçükleri sevenler için alternatif olsa bir tek adayım ama rakip arayanlara en azından kalabalık grup çünkü. 6 nolu Asi Taha, 2 nolu Munzur, 11 nolu Azap Kapı ve 1 nolu Mahmut Usta olarak önereceğim arkadaşlar. Önceliğim 4, daha sonra 6, 2, 11, 1 arkadaşlar. Hemen şablonumuzu paylaşalım. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.